Herkese merhabalar sevgili yengeç burçları. Bugün sizlerle Yengeç Burcu'nun niyetlerine fal açılışı yapacağız. Ee, bu kablo mikrofon kablosu olduğu için biraz e, görüntü kirliliği yapabilir. Lütfen kusura bakmayın. E, bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere aktarmaya çalışacağım. Sevgili yengeçler, lütfen niyet ve dileklerinizi fincanıma doğru odaklanarak söyleyin. Ben fincanım için elimi koydum. Sizler de <coughs> affedersiniz. Lütfen e, niyet ve dileklerinizi şöyle fincana doğru söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın sevgili yengeçler. Bugün tarot açılımı yok. Sadece fal açılışları, kahve falı yapacağız. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten açtım ama şöyle bir üzerinizde derin bir nazar var sevgili dostlarım. Ee, uzun zamandır böyle nazar e, lafları etmemiştik ama Yengeç Burcu'nda bir nazar var. Hemen patladı bakın fincan. Ee, sevgili dostlarım, nazar için ne yapıyorsunuz? Her zaman söylerim, en etkili yöntem şudur. E, yedi defne yaprağını bir kabın içerisine alıyorsunuz. Bunu yemek yemediğiniz, hiç kullanmadığınız bir tas olsun lütfen, bir kap olsun. İçine koyuyorsunuz, yakıyorsunuz. Üç kulfallah bir elham, Ayetel Kürsi okuyorsunuz, nazar duası okuyorsunuz. Ee, bunu okuyarak Nas suresi de Felak da okuyabilirsiniz. Ee, okuyarak lütfen evinizin her köşesinde gezdirin. Yakacaksınız tabii ki bu e, defne yapraklarını. Gezdirin, tütsü şeklinde gezdiriyorsunuz. Daha sonrasında bittiği anda tüm pencereleri, hangi evinizde kaç tane pencere kapı varsa her yeri açıyorsunuz, hepsi çıkıyor. Ve ayrıca evinize gelecek insanlardan emin değilsiniz, naz-, emin değilseniz, nazarı dokunan bir insan olduğunu düşünüyorsanız kişi gittikten sonra lütfen kapınızın önünü, kapınızın eşiğini sirkeyle silip geçin. Sevgili dostlarım, şimdi fincanımın içine doğru odaklanmak istiyorum. Burada sizlere aktarmak istediklerim var çünkü. Ama öncelikle size göstermek istiyorum. Sizin fincanımın içini görmenizi istiyorum ve hemen sizlere yorumuma başlıyorum. Sizler için yorumlarıma başlıyorum. Ee, sevgili yengeç burçları, bir, bir kişi hakkında tam bir emin değilsiniz. Bir iş vermişsiniz ama bu kişiye verdiğiniz iş konusunda yapabilecek mi, yapamayacak mı gibi endişeleriniz var. Ee, verdiğiniz işte sizi mahcup duruma düşürebilir mi gibi düşünceleriniz var. O yüzden biraz tedirgin olduğunuzu görüyorum. Ama inşallah e, böyle ufak tefek pürüzler olacak ama çok fazla böyle ortada bir pürüz çıkmayacağını görmekteyim. Devam ettiğimde sevgili dostlarım, bir kişinin içerisine e, bir yılan girmiş sanki. Hani nasıl desem, bu bir temiz bir yılan. Beyaz çıkmış çünkü yılan. Bakın gör, görüyor musunuz? Yılanı görüyor musunuz dostlarım? Bakın e, bunu görebilmek için hani falcı olmaya bile gerek yok.
Ama burada ne diyor? Birinin içerisinde bir yılan var ama temiz bir yılan. Bu da sağlık konusundan e, konusunda çok endişe duyduğunuz bir kişi olarak söyleyebilirim sizlere. Çünkü e, sağlığı biraz ağırlaşmış gibi e, çok endişe e, endişe var içinizde bununla alakalı. Ve bir süredir bir bebek haberi almak istiyormuşsunuz ama e, bebekle alakalı böyle bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ya çocuk tutmuyor e, ya da oluşum sağlamıyor ya da düşük yaşıyorsunuz sürekli. Arkadaşlar bakın sayfamda ben birçok ritüel paylaşıyorum. Ee, bu ritüeller içerisinde hamile kalmakla alakalı bir ritüelim var. Yani bunu hemen sayfamdan takip edebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Ee, çok eski insanların, çok eski hani koca karı ilaçları dediğimiz şeyler vardı ya. Aynen o şekilde e, bir tane e, şeyi size anlattım. Onu bir deneyin bakalım. Ee, birçok insan denemiş ve faydasını görmüş olarak görünüyor. O yüzden siz de okuyun hemen, bir bakın bakalım neler olacak. Şöyle devam edelim. A ve E harfini yan yana görmekteyim sevgili yengeçler. Adana'nın A'sı ve Edirne'nin E'si. beş vakte kadar bu insanı yan yana göreceksiniz. Yan yana görmeniz takdirinde çok moraliniz bozulacak. Yani sinir küplerine bineceksiniz diyor. Ve hiçbir zaman yengeç burcunu bu kadar e, sinirli görmeyeceksiniz diyor falda. Yani siz hep olaylara duygusal yaklaşıyordunuz ama dostlarım öyle bir şey olmuş ki artık sizin duygusal yanınızı bir köşeye bırakmışsınız. Diyor ki artık yengeç burçları artık o sinirin tavan yaptığı yerde ve had bildirecek diyor. Haddini bildirecek diyor insanlara diyor. Siz de bu iki kişiyi yan yana, artık bu iki kişi nasıl bir canınızı yaktıysa, birinin isminde veya soy isminde Adana'nın A'sı var. Diğerinin de isminde veya soy isminde Edirne'nin E'si var. İşte bu iki kişiyi yan yana gördüğünüzde tüm filmler kopacak diyor. Yani kıyamet bile koparabilirsiniz diyebilirim. Sevgili yengeçler şöyle e, bir şey görüyorum ki böyle bir torbayı öyle bir doldurmuşsunuz ki arkanızda dönmüşsünüz. Bakın görüyor musunuz? Torba dop dolu böyle, içi felaket dolu böyle resmen ağzından taşıyor. E, siz de e, şimdi bu torbayı sürüye sürüye götürüyorsunuz. Taşıyamıyorsunuz artık, sürüyerek götürüyorsunuz. Yani size e, diyor ki bekleyin, bir şey gelecek. Yani iki parça halinde gelecek bir malın size faydası olacağını göreceksiniz diyor sevgili yengeçler. Güzel bir fayda sağlayacaksınız diyor inşallah. Bu iki yerden gelecek iki parça şey sizi ilgilendiriyor. Çok ilgilendiren bir konu diyebilirim.
Şöyle bir bakalım. Ee, bazen yorulabiliyorum. Ee, lütfen kusuruma bakmayın. Bu arada e, hep soruyorsunuz, özel açılım yapıyor musunuz? Özel fal bakıyor musunuz? Arkadaşlar özel fal bakamıyoruz. Neden? Çünkü zaten akşam altıya kadar çalışan bir insanım. Onun e, dışında evli bir kişiyim ve evime geldiğimde hem evimle hem eşimle ilgilenmek zorundayım. Bu yüzden e, vakit bulamıyorum. E, beni de lütfen e, bu konuda hani mazur görün. Çünkü e, zaten işim insanlarla alakalı. Hep insanlarla konuşuyorum. Sürekli iletişim halindeyim. O yüzden e, yorgunluk oluyor. E, lütfen yanlış anlaşılmasın. Bunu da burada söylemek isterim. Arkadaşlar böyle hani çekici var ya, e, arabaları çeken e, çekiciler. Aynen o şekilde bir şey görüyorum. Sanki hani e, tüm kötü enerjiyi böyle üzerinize çekiyorsunuz da hani kendi enerjinizi yayamıyormuş gibi bir haliniz var. Enerjiniz çok mu düşüyor? Lütfen kuvars taşlarından e, yardım alın. İşte bu doğal taşlar, özellikle pembe taş, bakın pembe kuvarstan yararlanabilirsiniz. Çünkü güzel bir enerji yayar, unutmayın. E, lütfen onlar e, elinizde olsun. Bakın bende mesela bileklikler var. Bunların hepsi kodlanmış bir bileklik. Mesela kodlanmış bileklikler satın alabilirsiniz sevgili dostlarım. Ama e, kodlanmış derken bunları siz de tabii ki kodlayabilirsiniz. Atıyorum doğal taş bir e, taş alırsınız. Mesela e, bu bir aslan e, gözü taşı. E, bu ya kaplan gözü. Bu nedir? Mesela bereketi simgeler. Ne yaparsın? Bereket için e, dersin ki ben bereket istiyorum. Bu, bu taşı bereket olarak bu bilekliği takıyorum dersiniz. Bunu bir kodlarsınız. Daha sonrasında e, buna kimsenin dokunmaması gerekiyor tabii ki sizin dışınızda. Eğer birisi dokunursa lütfen bir gün boyunca e, toprak içine gömün ve topraktan çıkarıp o toprağı yenileyin. Devam edelim. Çok bölündü ama size faydalı şeyler de anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bakın, e, sıralı gelecek bir haber var diyor burada. Sizi çok ilgilendiren bir konu hakkında bir haber gelecek diyor ama sıralı gelecekler diyor. Önce bir tanesi gelecek, sonra birkaç tane gelecek. Özellikle evlilik planlıyorsanız sevgili yengeç burçları, burada diyor ki babanıza bir e, haber uçurulabilir. Ardından size bir haber uçurulabilir. Aileye bir haber uçurulabilir. Yani önce babanızı istemeyle alakalı konuşulabilir. Sonra sizinle konuşulur. Daha sonrasında artık bir isteme tarihi alınabilir. Yani bunlarla alakalı bir takım şeyler olabilir diyor. Haberler gelebilir diyor. Özellikle evlilik fikirleri üzerinde yürütülen bir şey diyor. El arabasını almışsınız, böyle yüklenmişsiniz, taşıyorsunuz sevgili dostlarım. Böyle el, el, el arabasını e, yukarı kaldırmak sizin için zor olsa gerek. Diyorsunuz ki Yani birileri özellikle bir erkek tarafından bir e, ihanete uğramışsınız. Bu uğradığınız ihanet diyor sizin taşıyamayacağınız bir yük haline getirmiş diyor. Ama unutmayın ki Allah bir kapıyı kapatır, bir kapıyı açar. Çünkü her şerde bir hayır vardır derler sevgili dostlarım. O yüzden lütfen bunları at, atlamayın ve kendinizi çok fazla strese sokup enerjinizi çok fazla düşürmeyin. Enerjiniz düştükçe olayları da çok fazla değiştirirsiniz. Hastalığa sebep olur, yani kendinize yaparsınız. Evet, şöyle bakıyorum sevgili dostlarım. Atladığımız bir yer var mı onu gözlemlemek istiyorum. Böyle eski, e, bunlara ne derler? Kızılderililer. Eski Kızılderililerin tanrıları olur bilirsiniz. Böyle kendilerine bir put dikerler. Yani aslında onların tanrıları, onların da bir tanrısı da e, öyle demek de yanlış olmaz. Ya şey e, doğru olmaz. Yani kendilerine tahtadan bir tanrı oyuyorlar ve bir köşeye geçip or- orada bir ibadet göstermeye ibadet göstermeye çalışıyorlar. Böyle karşınıza, karşınıza sanki kızılderili e, bir adam, bir tanrısı varmış gibi böyle e, bir figür görüyorum. Hemen şurada. Belki siz e, göremeyebilirsiniz ama bakın yelesi ve yüzü, e, yüzü resmen e, böyle Mısır e, piramitlerinin o yüzlerine de benziyor. E, ama yeleleri var. Demek ki Kızılderili'yi andırıyor burada. Eskiye dayalı bir şeyler var diyor. Bu eskileri bir türlü unutamıyorsunuz. Sanki onlara ibadet edermiş gibi böyle sürekli onları çıkartıp onlara bir eğiliyorsunuz. Kafanızı eğiyorsunuz. Eskiden yapmış olduğunuz yanlışlarınız konusunda kafanızı eğmenize gerek yok sevgili dostlarım. Yani burada e, aslında iyi bir ders çıkarabilmeniz önemli. Yanlışlar sizi doğru yere götürür. Neden? Çünkü yanlışı gördüğünüzde artık doğruyu seçebiliyorsunuz. Yani burada diyor ki sevgili Yengeç Burcu artık doğruyu seçmeye doğru yönelmiş diyor. Peki bize şimdi tabağımızda, fincanımızın tabağında neler söyleyecek? Bir de ona bakalım. Önce bir karıştıralım ki şöyle bir rahat bir dökülsün. Evet, bu arada sevgili dostlarım lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Ee, sizlerden gelecek yorumlar benim için çok çok önemli. Çünkü ben e, takipçilerimi önemsiyorum. Yani sizler de böyle ufak bir iyilik yaparsanız çok çok memnun olurum diyelim. Dostlarım bakın bu sizin fincanınızın tabağı. Tabağınıza da hemen e, yorum yapacağım tabii ki. Şöyle Hep bir şey taşırken görüyorum sevgili dostlarım. Böyle hep bir şey taşıyorsunuz. Yine böyle bir kazanı taşıdığınızı görüyorum ama kazan nasıl bereketli? İnsanlar etrafınızda. Demek ki bu kazanın sağlayacağı bir bereket var. Evinizde pişireceğiniz aşınız varsa, bir e, aşure e, düşünüyorsanız hala geç değil. İşte e, düşünüyorsanız pişirebilirsiniz. Bereketi simgeler, evin bir senelik bereketini sağlar. E, ya da e, Kur'an okutmak istiyorsanız bir an önce yapın derim. Çünkü e, hanenizde yapacağınız şeyler sizin bereketinizi simgeleyecek diyor. Ev bereketle dolacak diyor. O yüzden şu an yapacağınız Kur'an okutmalar, yemekler, aşureler sizin bereket döneminizi simgeliyor. Bunu da size söyleyeyim. E, bir an önce hemen hazırlığınıza başlayın derim. Elinize bir fısfıs almışsınız. E, bu fısfısı sürekli sıktığınızı görüyorum böyle. E, serinliyorsunuz. Hem kendinize sıkıyorsunuz, serinliyorsunuz diyor. Yani aslında size söylediği iş burada şu. E, rahatlamak için ufacık bir şeye ihtiyacınız var diyor. Böyle sanki hayatınızdaki tüm yükü alabilmesi için belki bir seni seviyorum lafı e, sizin için önemli. Ya da belki bir iyi ki varsın demek sizin için önemli. Çünkü burada diyor ki ufak bir kelime bile e, Yengeç burcunu o kadar rahatlatacak ki ferahlayacakmış gibi görünüyor diyor. Sadece beklediği küçücük laflar yani. E, Yengeç burcu da gerçekten ufak şeylerden çok çabuk e, böyle mutlu olabilecek bir burç. Yani onu mutlu etmek istiyorsanız ona sevginizi ufacık da olsa göstermeniz gerekir. Çünkü öyle yaptığınız takdirde Yengeç burcu tüm yükü sırtlanabilecek derecede bir insan diyebiliriz. Merhametli kişilikleri var. Bir balık var. Beyaz ve siyah balık birbirine döngü halinde devam ettiğini görmekteyim. Hayatınızda ne kadar iyi kısmetler varsa kötü kısmetler de olabilir. Bu da diyor ki hayatınızdaki o kötü kısmetin peşini bir iyi bir kısmet dolanacak diyor. Ben size ne dedim fincanımda? Bırakın gitsin, eğer giden varsa gitsin. Çünkü hayatınızda size iyi gelecek yeni bir insan kapınızı açacak diyor. Bakın burada da söylemiş aynı şekilde. Bir kurbağa var. Kurbağa gibi zıpladığınızı görüyorum. Hemen şuradasınız. Kurbağa gibi zıplıyorsunuz sevgili dostlarım. Ne kadar hızlı e, olursa o kadar kötü olur. Bir de bir anda fevrileşebiliyorsunuz diyor. Bir anda zıplıyorsunuz diyor. Yerinizden kalkıyorsunuz diyor. Öfkeyle kalkan zararla oturur sevgili dostlarım. Lütfen bunu unutmayın. E, çünkü e, şu dönemler içerisinde biraz sinirleriniz gergin olabilir diyor. O yüzden e, bu döneme lütfen ama lütfen dikkat edin. Çünkü dikkat etmezseniz zararla oturacaksınız diyor.
Bir çekiç almışsınız, bir demirin üzerine vurmaya çalışıyorsunuz. Demir eğer sıcaksa bu demire şekil verebilirsiniz. Ama demir sıcak değilse siz ne kadar o çekici vursanız da o demir şekil almaz sevgili dostlarım. Ama siz soğuk bir demire vurduğunuzu e, görüyorum. Bu da demek oluyor ki birilerine bir katkıda bulunmak istiyorsunuz ama istediğinizi yapması konusunda katkı sağlamaya çalışıyorsunuz. İyi bir insan olabilmesi için ya da doğru bir insan olabilmesi için çaba harcıyorsunuz. Ama burada diyor ki e, hani soğuk demir işte soğuk demire çekiç işlemiyor maalesef. Bu da demek ki karşı tarafın bir kulağından çıkıyor, diğer kulağından şey bir kulağından giriyor, diğer kulağından çıkıyor olarak görünüyor. Yani ne, ne hikmetse yetiştirmeye çalıştığımız insanlar maalesef böyle olabiliyor. Evinizin kapısını açacaksınız, evinizin kapısının içerisinden bir eşek girecek diyor. Yani bu eşek demek ki pişman olmuş bir insanı temsil ediyor. Birine karşı kapınızı açacaksınız, demek ki özür dileyecek, pişmanlığını söyleyecek. Diyecek ki affedersiniz eşek gibi pişmanım diyecek. Yani bu kişi eşek olarak giriyor çünkü kapıdan içeriye. Demek ki e, pişman olduğu bir şeyler var ve onları size doğru gösterecek gibi görünüyor sevgili yengeç burçları. Birine e, ışık hızıyla böyle sanki gidiyorsunuz, yakasından tutup çekiyorsunuz. Birini kurtarmak mı istiyorsunuz? E, ya da e, bir kız arkadaşınız mı var ya da erkek arkadaşınız mı var aile içerisinde, kız arkadaşınız veya erkek arkadaşınız baskı mı görüyor? Bu baskıdan tutup almak mı istiyorsunuz? Yani e, bir kişiyi bulunduğu yerden kurtarmak istiyorsunuz. Tutup çekmek istiyorsunuz. E, ya da işte bu kişi aile bireyleri de olur, arkadaş da olur. Bulunduğu ortamdan böyle tutup çekmek istiyorsunuz. Yanınıza almak istiyorsunuz resmen. Evet, şöyle bakıyorum, çocuğunuzla alakalı bir takım problemler yaşanacak. Özellikle dersleriyle alakalı sıkıntı yaşayacaksınız. Çocuğunuza ciddi konuşmanız gerekiyor diyor burada. Çünkü aklını başına alması gerek diyorsunuz. E, çünkü o kadar emek veriyorum. Bu emeklerin karşılığını benim çocuğum vermek zorunda. Bunu dersleriyle versin istiyorum diyorsunuz. O yüzden çocuğunuzla ders konularında bir konuşma yaşayabilirsiniz diyor. Ee, biri böyle hayatınızdan çıkıp gidiyor ama siz e, o çıkıp giderken böyle resmen dizlerinizin üzerine çökmüşsünüz, ağlıyorsunuz. Diyorsunuz ki e, yani gitme, gitme dermişçesine böyle kapanıyorsunuz resmen. Yani hayatınızdan çıkması sevgili dostlarım bu bir cenazeyi de temsil edebilir. Bir insanın e, sizi bırakıp gitmesi de olabilir. Belki hayatınızda e, aileniz sizi bırakıp gitmiştir e, ve siz tek başınıza büyümek zorunda kalmışsınızdır. Yani bunu da simgeleyebilir. Bu yüzden böyle bir şeylere gitme dermiş gibi böyle hep engel olmaya çalışmışsınız.
Sevgili dostlarım, bugünlük falımız bu kadardı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Lütfen güzel şeyleri alın, kötü şeyleri evrene bırakın. Güzellikler her daim evinizde olsun. Bereket, huzur, mutluluk, e, sağlık her daim sizinle beraber olsun istiyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Artık duygusallıkları bırakıyor, gerçeklere doğru odaklanıyoruz diyelim. Ve arkadaşlar dediğim gibi lütfen kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Ve ayrıca enerjiler değiştikçe olayların da değişeceğini lütfen unutmayın diyerekten yepyeni videolarda tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.